Hoş geldiniz. Açılış konuşmamızı Adana İl Başkanımız Doçent Doktor Anıl Tanburoğlu yapacaktır. Başkanım.
Evet, kıymetli basın mensupları, değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ceyhan Meclis üyeleri, ilçe başkanım, kıymetli yöneticiler de var aramızda. Yaşadığımız hukuksuz günlerin bir sonucu olarak kıymetli arkadaşımız, başkanımız Kadir Aydar şu anda tutuklu olarak Silivri cezaevinde tutsak bulunmaktadır. Bu sebeple görevden el çektirme yazısının ardından bugün Ceyhan Kaymakamlığı saat 11'de tebliğini yapıp Salı günü saat 2'de başkan vekilliği seçiminin yapılması gerektiğini bildirdiler. 18 meclis üyesi arkadaşımız, ilçe başkanımızla beraber bu tebliği aldılar. Yani yasal süreç işlemeye başlamıştır. Bu yasal süreç salı günü saat 2'de son bulacak ve 18 meclis üyemizin 18'inde ortak kararıyla Kadir Aydar'ın hukukuna, yani Ceyhan halkının hukukuna ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukuna birlikte el birliğiyle dimdik, azimle ve kararlılıkla sahip çıkacaklarını göstereceklerdir. Bu konuda ilçe başkanımızın alınmış olan kararla alakalı basın açıklaması olacak. Sevgili Caner kardeşim basın açıklamasını sizlerle paylaşacak.
Değerli basın emekçilerimiz, Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar'ın haksız ve hukuksuz bir şekilde görevinden uzaklaştırılması bizleri derinden üzmüştür. Ancak bilinmelidir ki bu durum Ceyhan halkının iradesini ve hizmet alma hakkını sekteye uğratmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan İlçe Başkanlığı olarak belediyemizdeki tüm hizmetlerin aynı kararlılıkla ve aksamak olmadan sürdürüleceğini kamuoyuna saygıyla bildiririz. Ceyhan Belediye Başkanımız Sayın Kadir Aydar'ın görevde olmadığı süre boyunca onun halkçı, katılımcı, işçi ve emekçinin yanında olarak yürüttüğü sosyal belediyecilik anlayışı ile Ceyhan halkının emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu doğrultuda parti tabanımız ve belediye meclis üyelerimizle yaptığımız istişareler sonucunda 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Ceyhan halkının takdiriyle belediye meclis üyesi seçilen avukat Sevil Aydar Yıldız ortak güç birliği ile belediye başkan vekili adayımız olarak belirlenmiştir. Meclis Başkan Vekilliği görevindeki tecrübesi ve toplumda olan duyarlılığı ile bugüne kadar kamu kurumlarındaki başarılı hukuk çalışmaları bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getireceğine inancımız tamdır.
Değerli basın mensupları, bu görevlendirme geçicidir. Bizler belediye başkanımız Kadir Aydar'ın suçsuz olduğunu biliyor, Ceyhan halkının ona olan sevgisini ve inancını görüyoruz. Başkanımız Kadir Aydar, Ceyhan halkının iradesiyle seçildiği belediye başkanlığı görevine yeniden iade edildiği güne kadar en büyük sevdam dediği Ceyhan'ı, emanetini sanki hiç elinden bırakmamış gibi teslim edeceğimiz sözünü burada siz kamuoyu önünde veriyoruz. Ceyhan halkı müsterih olsun. Umudunu yitirmesin. Umudunu büyütmeye, dayanışmayı güçlendirmeye ve halkımıza en iyi hizmeti devam ettirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Sevgili Başkan Vekilimizin görevinin en kısa sürede bitmesi dileğiyle şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ve bir iddiamız vardı, onu tekrar söylemek istiyorum. Kadir Aydar, Ceyhan Belediye Başkanlığı koltuğuna gelip geri oturacaktır bu dönem içerisinde. Bunu da herkes çok net bilsin. Daha önce de bunları söyledik, tekrar söylüyoruz. Çünkü adalet er geç yerini bulacaktır ve bu siyasi tutsaklıklar sona erecektir. O güne kadar kardeşimize başarılar diliyoruz.
Var mı bir şey söylemek isteyen meclis üyemiz?
Başkanım, müsaade var mı?
Tabii ki buyurun.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş meclis üyeleri olarak Salı günü Ceyhan halkının bize verdiği görevi layığıyla yerine getireceğiz inşallah. Umarım adalet bir an önce tecelli eder ve Kadir Başkanımız görevine tekrardan döner. İl Başkanımızın da söylediği gibi inşallah başkan vekili seçeceğimiz Sevil kardeşim dünyanın en kısa başkan vekilliği görevini yürütür.
İnşallah.
Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi günler.
Teşekkür ederim. Başkanım müsaade olursa var mı bir iki soru, ortak bir soru varsa, yoksa biz bitiriyoruz.
Soru varsa cevaplayalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, sadece bir meclis